Merhaba arkadaşlar, ben İlker. Nitelikli inceleme diye ayılıp bayılanları bir kez daha kendine getirdiğim bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Peki bu videoda ne olacak? Bu videoda Stap bambaşka EP tepkisi olacak tabii ki. Baya merak ediyorum. Hani Stap de benim sevdiğim isimlerden biliyorsunuz. Ama öncesinde eğer bu tip videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın. Burada maval okumuyoruz arkadaşlar. Boşuna söylemiyoruz. Bunlar önemli olmasa bu kadar tekrar etmeyiz. YouTube algoritması için önemli. Bu videoları yapmaya devam etmek için önemli şeyler bunlar. O yüzden dikkate alırsanız sevinirim. Dilerseniz hemen bambaşka şarkısıyla başlayalım.
Parıltı, ışıltı gözümde, ah. Dövüştüm tüm gücümle, ah.
Şunu söyleyeyim hemen başlar başlamaz. Kıyak başladı. Hani reisi gördük. Yani güzel. Ben Step'i seviyorum dediğim gibi arkadaşlar. Kim ne yapmış bir bakalım diyeceğim de Beat Regna video usat demiş. Bu kadar. Sonra verse'lere bak, güzel işte. Step de yazdığı sözleri kimseye bırakmayıp kendisi yazmış videoların altına. Kıyak başladı yani daha. Kıyak başladı dedim, Step'i gördük yani o. Düşün bakalım şarkı nasılmış. Bayağı merak ediyorum yani. Neyse Lagaluga'yı bırakıp devam edelim.
Dikkat saat tam 12 yönünde var. Tuzaklar, pusular, bulsunlar, kusursuzsun sikikler. Yolundayım bugün de. <laughs> Gözün varsa oğlum yersin. Alacada yere sayım gökyüzünde. Oo. Uyurum güneş günümün yanağından öpünce. Eski ama havalı bu BMW. Eğreti durur bebe. Yakışmaz yenge belli meşrebine yok. Gerek dur dememe. Tut kilitle vur çeneme. Adeta ememe rahat ol. Oğlum gerek yok role. İşimdeyim inimdeyim takılırım izole. Yerel zor konum kovalarım vole. Sahadayım imza atana dekeni gole. Alemler alevlenir başkan sınırını aş.
Güzel, kıyak yani Step'in kendi tarzında bir şarkı ama kendini yenilediğini, çeşitlediğini söyleyebiliriz. Biraz daha durgun havada bir flow. Zaten kendisi de diyor ki izole takılıyorum. Tam o havada bir şarkı. Klip bence zaten bomba olmuş. Yine kendi ortamlarını görüyoruz burada. Ben beat'i de sevdim. Hani siz ne düşünüyorsunuz yazın arkadaşlar mutlaka. Sevdiğiniz barları mutlaka yazın. En çok hangi şarkıyı tuttunuz EP'de onu da mutlaka yazın. Parıltılı ışıltı gözümde dövüştüm tüm gücümle.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu adam niye sözleri okuyor?
Biz tepki videosu açtık. Adam zaten duyduğumuz sözleri okuyor kardeşim.
Diye kafasında böyle o sorular tınım tınım tınlayan arkadaşlar için şunu söyleyeyim. Ben bu kanalda sadece tepki videoları çekmiyorum. Aynı zamanda metin inceliyorum arkadaşlar. Bu yüzden de okuyorum. Bir şairim ben. Yani bunu söylemeyi sevmesem de bunu 50 defa söyletmek zorunda bırakıyorlar insanı gerçekten. O yüzden burada yaptığım okumalar birer metin incelemesidir. Tabii ki her metni aynı şekilde inceleyemeyeceğimiz için her videoda aynı inceleme üslubunu görmeyebilirsiniz. Parıltılı ışıltı gözümde dövüştüm tüm gücümle. Dikkat saat tam 12 yönünde var tuzaklar pusular bulsunlar kusursusunlar. Yolumdayım bugün de gözün varsa kolum girsin.
Alacada yarasayım gökyüzünde. Uyurum güneş günümün yanağından öpünce. Eski ama havalı bir BMW. Eğreti durur bebe. Yakışmaz engebeli meşrebine. Engebeli meşrep. Yok gerek dur dememe. Tut kilitle vur çeneme. Adete MMA. MMA'yi de zaten biliyorsunuz. Dövüş mövüş mevzuları. Rahat ol oğlum, gerek yok role. İşimdeyim, inimdeyim, takılırım izole. Kıyak işte, burayı ben bayağı sevdim. İşimdeyim, inimdeyim, takılırım izole. Evet, rahat oğlum, gerek yok role. Yani insanlar artık bayağı böyle ölümüne rol kesiyor. Bilmiyorum nereye varacak bu iş. Yani onlar bu kadar rol kestiği için biz rahat takılanlar da ya acaba rahat takılmamalı mıyız gibi bir tribe giriyoruz. Belki de zaten rahat takılmıyoruzdur. Bu kadar rolün işte saçma sapan muhabbetin içinde, bilmiyorum onu. Sağdayım imza atana dek en iyi gole. Devam. Hemen like'ımı da yapıştırıyorum.
Yaklaşma. Ezerler çekik bildiğin gibi değil başka, bambaşka. Alemler alevlenir başkan, sınırını aşma, yaklaşma. Ezerler çekik bildiğin gibi değil başka, bambaşka. Alelade değil, nadide bir bebek, hususi sana değil. Bizde bu bir gelenek, bedeli mühim değil. Eser zehir zemberek, hissedebilmen için bizim gibi geçinmen gerek. Dogo Argentino
Üf, ikinci kısmı baya baya ötürmüş. O köpek de Uzi'nin köpeğine benzedi ama zaten 50 bin tane köpek var öyle. Çok kıyak ya. Baya iyi şarkı, öyle söyleyeyim. Zımba gibi başlamış EP'ye. Yani Dogo Argentino, köpeğin cinsi de bu sanıyorum. Muhtemelen budur, yoksa niye yazsınlar orada? Alelade değil, nadide bir bebek. <laughs> Güzel. Hususi sana değil, yani sana özel değil. Bizde bu bir gelenek. Evet, bazı kelimeler eski gençler bilmiyor olabilir diye söylüyorum. Normal yani. Bedeli mühim değil. Eser zehir zemberek. Hissedebilmen için bizim gibi geçinmen gerek. Dogo Argentino tut.
Rumeli Hisarı'ndaki bir gösteride sordum, çok iyi niyetle dedi ki bir amca var dedi ki bir tane fiş hatırlıyor musun hiç okul hayatınızdan falan bir şey? Ayşe tut dedi. Dedim bu bir fiş mi bir temenni mi? Yani ne?
Güvende istediğim sivri dişinle. Evet, ya böyle silaha ya köpeklere ya bir şeylere, kesici delici aletlere karşı bir güven duygusu, bir bağ duygusu görüyoruz. Bir bağ kurduğunu görüyoruz Step'in. Demek ki bu tip şeylerle güvende hissediyor kendini. Hasımlar hazırlar, ayık ol, ya yok ol ya da kal. Bulun işin içinde. Güzel. Adamlar yanlış yöne sapıyor. Evet, kıyak yani, bir racon mevzusu da var arkadaşlar Step'te. Bir yol yordam gösterme, yol yordam anlatma, bir yoldan geçme durumlarını görüyoruz.
tut, güvende hissedeyim sivri dişine. Hasırlar hazırlar ayık ol, ya yok ol ya da kal, bulun işin içinde.
Adımlar yanlış yöne sapıyor. Kader bir bilmece, sürüm bilinmeze. Ne yap ne et karaları onu yazıl bütün zihinlere. Yaz gümüş zincirlere, yaz fahiş vitrinlere. Kontrol bende, sapla acıma geveze pisliklere. Siyah gri hoodie, taze tas tıraş serin. Kaputun altındaki 450 beygir emelli. Bir tutmayın beni, faal saatleri, gör ihtimalleri, el alemi. Alemler alevlenir, başkan sınırını aşma, yaklaşma. Ezerler şekil bildiğin gibi değil, başka, bambaşka. Alemler alevlenir.
Güzel şarkıymış. Bravo diyorum. Bayağı sevdim ben arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yazın dediğim gibi mutlaka. Hemen bakalım. Kader bir bilmece, sürüm bilinmeze. Ne yap ne et, karala ruhunu, yazıl bütün zihinlere. Yaz gümüş zincirlere, yaz fahiş vitrinlere. Süper. Fahiş vitrinler. Kontrol bende, sapla ağacıma geveze pisliklere. Siyah gri hoodie. Taze tas tıraş serin. <laughs> Kaputun altındaki 450 beygir M50. Bir tutmayın beni. Faal saatleri, yani eylem saatleri. Faaliyet. Gör ihtimalleri el aleme. Evet yani kıyak ya. Yine kendine has tarzını öttürüyor reis burada. Tabii ki o gırgır muhabbeti de görüyoruz yine. Step'te de kendine has bir humor var arkadaşlar. Dinleyicileri zaten biliyordur. Alemler alevlenir, başkan sınırını aşma yaklaşma. Ezer her şekil bildiğin gibi değil, başka bambaşka. Tabii gözdağı vermeye de devam. Evet, bu şarkıyı ben sevdim. Like'ımı da yapıştırdım. Hemen bir sonraki şarkıya geçelim. Yalan Dünya geliyor.
Ulan yalan dünya, üzerime gelme. Pis dudaklarına bir kere de bana güzel. Yanar döner dünya, senin benden derdin ne? Belalınım kahpe, tutulmuşum cilvene. Lan yalan dünya, üzerime gelme. Pis dudaklarına bir kere de bana güzel. Yanar
Lan bir an klip başlayacak zannettim ama aynı sahne tekrar ediyormuş. Mekan aynı zaten. Kıyak yani, güzel başladı şarkı. Neyse devam edelim bakalım. İyi başladı bence.
döner dünya, senin benden derdin ne? Belalınım kahpe, tutulmuşum cilvene. Başladı dostluğun nefretle, bambaşka bir çerçevede. Gördüm paso dertlerle, hiç takat kalmadı her gelede. Kıstırdım birini gibi ısırdım yalan oldun nedenine. Mazluma cehennem zalime cennetin koduğumun topu ederine. Allah var gam yok haşa, giremezsin arama. Kalırım ben baş başa, Tanrım merhem yarama. Sorunum
Evet, Step de bir anlatıcı arkadaşlar. İyi bir anlatıcı. Kendini anlatıyor. Bazen içini döküyor. Bazen kendisiyle özdeşleştirdiği insanlara anlatarak kendisini anlatıyor. Bazen ülkeyle özdeşleştirdiği için kendini ya da yaşadığı bölgeyle, Anadolu'yla bunları yansıtıyor. O yüzden kıyak. Zaten Step'i insanlara sevmesinin nedeni bu. Bu arada Step'le ilgili yaptığım diğer videoları izleyebilirsiniz. Daha önce yaptığım EP albüm incelemeleri de kanalımda mevcuttur. Hatta kartlara bırakıyorum arkadaşlar. Kartlara bakarsanız görürsünüz. Yani güzel. Yalan Dünya zaten adından belli olan bir şarkı arkadaşlar. Ulan yalan dünya üzerime gelme, pis dudaklarında bir kere de bana gülsene. Yanar döner dünya, senin benden derdin ne? Belanım kahpe, tutulmuşum cilvene.
Senden dünya yapıştın kirli yakama. Yenilirsem bir gün patlatırım bir tane kafama. Ama binmişiz bir kere bu huysuz ata. Asla yok tolere müsamaha ve hata. Tutulduk kasvetli sisli puslu yoluna. İnandık bu boktan filmin mutlu sonuna. Yalan dünya, üzerime gelme. Pis dudaklarına bir kere de bana gülsene. Yanar döner dünya, senin benden derdin ne? Belalının
Derdo reis ya. Bu Step'in bu dertli halini o kadar iyi anlıyorum ki yani o derdi duymuşuzdur içimizde arkadaşlar. Dünyayla mücadele derdi aslında. Hayat gailesi dediğimiz şey bir yandan. Burada da onu anlatıyor işte. Kıyak olmuş yani bu şarkıda. 2'de 2 diyorum ya. Zımba gibi. Zaten ben kıyak bir EP olacağını tahmin ediyordum açıkçası. Başladı dostluğun nefretle, bambaşka bir çerçevede. Yordum paso dertlerle. Pek takat kalmadı ergelede. Kıstırdım bir enik gibi, ısırdım yalan oldum nedeni ne? Enik dediği yavru köpek kedi. Mazluma cehennem, zalime cennetsin. Koduğumun topu ederinle. Burada Step'in şarkılarında gördüğümüz homofobiyi yine görüyoruz maalesef. Allah var gam yok haşa, giremezsin arama. Sorunum senle dünya. Yapıştın kirli yakama. Yenilirsen bir gün patlatırım bir tane kafama. Evet yani ister istemez birçoğumuzun aklında bu var zaten. Eğer yenilirsek baktık olmuyor, bir tane patlatırız diye düşünüyoruz kafamıza artık ya da ne bileyim. Ama bilmişiz bir kere bu huysuz hata. Asla yok tolere müsamaha ve hata. Tutulduk kasvetli sisli puslu yoluna. İnandık bu boktan filmin mutlu sonuna. Yani karamsarlık ve melankoli insanı böyle sürekli dibe çekiyor. Bir süre sonra yaşamaktan da uzaklaşıyorsun. Yaşamdan uzaklaşıyorsun. Bunu fark ediyorsun yani. İster istemez iyimserliğe itildik yani arkadaşlar. Ben karamsar ve melankolik biri olarak bu karamsarlık ve melankolinin elimden alındığını düşünüyorum. İster istemez iyimser olmak zorunda bırakıldık şu zor günlerde özellikle. Kıyak şarkı yani, ne diyeyim ki?
kahpe, tutulmuşum cilvene. Yalan dünya, üzerime gelme. Pis dudaklarına bir kere de bana gülsene. Yanar döner dünya, senin benden derdin ne? Belalının kahpe, tutulmuşum cilvene. Pis gözlerin üstümde, kes bana hiçbir şey söyleme. Kaldır beni düştükçe, sarılıyorum yerdeki gölgeme. Koştur yolu güçlükle, sıkı dur hakim ol öfkene. Çok değil bir günde benim hatırıma dönsene. Sivri dikenleriyle kucak açtık güllere. Yarınlara söz verdik inandık, el salladık dünlere. Kapkara bir gecede el uzattık ölüme. Kurduk kurulduk durduk koşturduk körü körüne. Yaz sevdiklerimin günahlarını da bana. Tamah etmedikçe kısıldık kapana.
Ava tedbirli git, sakın ola avlanma. Kanma hoş sözlere, masum gözlere saplanıp aldanma. Yalan yalan dünya, üzerime gelme.
Kıyak şarkı. Bravo. Hemen kalan sözlere bakalım. Pis gözlerin üstünde sus bana hiçbir şey söyleme. Kaldır beni düştükçe sarılıyorum yerdeki gölgeme. Koştur yolu güçlükle sıkı dur hakim ol öfkene. Çok değil bir günde benim hatırıma dönsene. Sivri dikenleriyle kucak açtık güllere. Yarınlara söz verdik inandık. El salladık dünlere. Kapkara bir gecede el uzattık ölüme. Kurduk kurulduk durduk koşturduk körü körüne. Aynen öyle ya. Gerçekten öyle. Kurduk kurulduk durduk koşturduk körü körüne. Yaz sevdiklerimin günahlarını da bana, tamah etmedikçe kısıldık kapana. Ava tedbirli git sakın ola avlanma, kanma hoş sözlere, masum gözlere saplanıp aldanma. Evet, burada da aldanma çocuksu masum yüzüneye bir atıfta bulunmuş reis. Güzel şarkı. Buna da like'ımı yapıştırıyorum ve bir sonraki şarkıya geçiyorum.
Yenilmem. Tüm silahlar ellerinizde olsa da, kalbim taştan merhamet dolu olsa da, yıkılmam karşınızda kader yasada. Sıkmam
Evet lan bir an böyle yaptım ama kopacak zannederken çok böyle duygusal bir yerden girdi. Ciğerden girdi reis. Galiba ilk defa dinliyorum Kendo'yu. Bilmiyorum. Emin değilim ama olabilir. Güzel başladı. Yine Beat Regna tarafından tabii ki prodükte edilmiş. Neyse bakalım bu klipte de aynı muhabbeti göreceğiz sanırım. Benzer şeylerin, benzer sahnelerin tekrarı olacak.
size mermiler dizili masada. Tüm silahlar ellerinizde olsa da, kalbim taştan merhamet dolu olsa da, yıkılmam karşınızda kader yasada. Sıkmam size bir silahım bile olsa da.
Baba topuklarına ayar ver orospu çocuklarına. Kanıyoruz düzenin oyunlarına, ayak uyduruyoruz sonuçlarına. Razıyım baba az çorbama, şeyimde değil kıyamet kopsa da. Kovala kovala nereye kadar, boş ver zorlama. Kaçış yolun yok bu ceremeyi çek. Ya bu deveyi güt ya da dönününü git. Kafa ütüleme sus, tükeniyor vakit. Hayallerin tuza buz, planların izmarit. Tüm kardeşlerimden razıyım, alışkanlıklarımın kurbanıyım. Olamasam bile 10 numara biri, bir numarayım kimilerine ne yapayım.
Tüm
Evet, yine o karanlık melankolik havayı görüyoruz Step'teki. Yani Stap gerçekten bu havayı çok iyi yansıtıyor arkadaşlar. Step'in bu havası zaten bizi bitirdi. Bizi Stap bağımlısı yapan hava bu havalardır diyebilir miyiz? Diyebiliriz bir yandan. Tabii ki de Step'in gırgırını da seviyoruz bir yandan. Ya da ne bileyim politik ve eleştirel tarafı da var. Yani Memur şarkısında olduğu gibi yenilmem tüm silahlar ellerinizde olsa da, kalbim taştan merhamet dolu olsa da, yıkılmam karşınızda kader yazsa da, sıkmam size mermiler dizili masada. Pa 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 topuklarına ayar ver Tut çocuklarına, tanıyoruz düzenin oyunlarına, ayak uyduruyoruz sonuçlarına. Razıyım baba az çorbama, şeyimde değil kıyamet kopsa da. Kovala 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 nereye kadar, boş ver zorlama. Kaçış yolu yok, bu ceremeyi çek. Ya bu deveyi güt ya da dön önünü git. Kafa ütüleme sus, tükeniyor vakit. Hayallerin tuzla buz, hayallerin izmarit. Evet, burada biraz da hayat zorsa sana ona zor değil, hepimiz için zor. Kafa ütüleme, bu işler böyle bir şekilde devam etmemiz gerek diyor kendisi. İnsan bunu sonradan fark ediyor arkadaşlar. Yani ergenlikte, özellikle 20'li yaşlarda, o boktan 20'li yaşlarda, ki 20'li yaşların ne kadar boktan olduğunu 30'lu yaşlarınıza vardığınız zaman fark edeceksiniz belki de. Ya da biz 30'lu yaşlarına varmış ya da 30'larını da devirmiş insanlar olarak böyle düşünüyoruzdur, bilmiyorum ama hani o 20'li yaşlarda birazcık böyle melankolik ve karamsarsanız, özellikle hayat şöyle hayat böyle şudur budur diye iyice tribe giriyorsunuz. Etrafınızdakileri de illallah ettirebiliyorsunuz bazen. Siz bunun farkında olmadan. Sonradan görüyor insan bunu ama bu yani hayat bu. Öyle de zor, böyle de zor. Yani bir şekilde uğraş vermek gerekiyor yani. Uğraşmaktan başka bir seçeneğimiz yok zaten. Yani İsmet Özel'in Valdo sen neden burada değilsin? Mükemmel bir tespiti var. Onu da muhtemelen şu konuşmamın altına bırakmışımdır zaten eğer bulabilmişsem. Aynen o hesap yani hayat.
Silahlar ellerinizde olsa da, kalbim taştan merhamet dolu olsa da, yıkılmam karşınızda kader yasada. Sıkmam size bir silahım bile olsa da.
Yenilmedim hala, ayaktayım hala valla. Sevdiklerim alma Allah. Yaşıyorum asla bırakmam. Konuşurum sizle uzatmam.
Gülsün hep kahpeler yüzümüze, susarlar dursalar önümüzde. Huzurum kalmadı düşündükçe, düşmemi bekleme sıra sizde. Yenilmem, tüm silahlar ellerinizde olsa da, kalbim taştan merhamet dolu olsa da, yıkılmam karşınızda kader yasada. Sıkmam size mermiler dizili masada. Tüm silahlar ellerinizde olsa da, kalbim taştan merhamet dolu olsa da, yıkılmam karşınızda kader yasada. Sıkmam size bir silahım bile olsa da.
Evet, ben Kendo'yu da sevdim. Kıyak şarkı yani 3'te 3 diyorum ya. Yenemedim hala ayaktayım hala valla. Yaşıyorum asla bırakmam. Konuşurum sizle uzatmam. Gülsün hep kahpeler yüzümüze. Sussalar dursalar önümüzde. Güzel EP olmuş. Bravo diyorum. Benden bu kadar arkadaşlar. Söylediklerimi ihmal etmeyin. Favori barlarınızı yahut şarkınızı yazın mutlaka. Ben üçünü de sevdim. En kıyağı hangisi olmuş dersen valla bilmiyorum. Bambaşkayla Yalan Dünya arasında gidip geliyorum. Videonun sonuna geldik. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.